Biz Nuh Aleyhisselam'ın hakkında inen ayetleri okurken hikaye okumuyoruz kardeşler. Oğlumu geride bırakma Allah'ım dedi. Sen bana söz verdin. Oğlumu geride bırakmayacaktın. Oğlum ne dedi? Ben senin gemine binmem. Allah ne buyurdu Nuh Aleyhisselam'a? O senin oğlun değil ki. Bizi inkar ettiği anda o senin evlatlığın olmaktan çıktı artık. Mürted oldu. Mürted artık senin oğlun değildir. Sahte hocayı, sahte Mehdi'yi aldılar içeriye. Köşkünü möşkünü yıktılar. Hadis inkarcısı, bir tane hadis yoktur hepsi uydurmadır diyen sahte Mehdi'yi biliyorsunuz kardeşler. Patladı gitti. Evin, evindeki o köşkündeki bir tane yastık kaç lira? Bir yastık üç bin T L. Hocanın yastığı, gerçek hocanın yastığı otuz T L. Sahte hocanın yastığı üç bin T L. Bize verdiğiniz değer bu mu? Ayıp değil mi? otuz T L'ye yastık koyuyorsunuz sırtıma. Ayıp değil mi ya? Ee, tamam, burada otuz T L'lik yastığa yaslanabilir. Ben çok memnunum. Tam sırtımı yasladım mı rahat rahat oturuyorum. Hiç sıkıntı yok. Ama o üç bin T L bir yastığa verip de etrafa havacıva atanlar, mahşer günü göreceğiz onları. Göreceğiz. Canım cicim maşallah inşallah öbür tarafta göreceğiz seni canım cicim. Göreceğiz Allah'ın peygamberini yalanlayanların suratlarını Allah bize orada göstersin. Amin. Amin amin. Bizim hakkımızda da bir sürü video yapmışlar. Zaten bize saldıranların sonu hep böyle oluyor. Kim bize saldırıyorsa Allah daha rezil ediyor. Hemen dünyadayken rezil ediyor. Vehhabi Selefiler bize saldırıyordu. Müşrik hoca, kafir hoca, demokratik hoca, laik hoca video yaptılar hakkımda. Tak, hocalarını aldılar DAEŞ'ten içeriye. on üç sene. DAEŞ. Saldırmayın bize kardeşim. Bizimle uğraşmayın. Bizim kabağımızın sahibi var. Kabağın sahibine dokunma. Kafama enseme vurursun. Ağzımı açmam. Ama kabağın sahibini kızdırırsan Allah seni daha dünyada rezil eder. İşte FETÖ. Salladılar ettiler. Yahudi Hristiyan cennete girecek. Kerem Hoca yalan söylüyor dediler. Sonuç ortada. İşte Adnancılar, kedicikler. Kızlara benim hakkımda video yaptırmış ya. Ayıp, bari erkeklere yaptırsaydınız ya. Ayıp be. Çıplak kız çıkmış. Bu hoca yalan söylüyor. Minicik eteği var. Bu hoca yalan söylüyor. Bizim Müslümanlar da, cahil Müslümanlar ya süper kızmış be. Bu da doğru söylemeyecek de kim doğru söyleyecek diyor. Ya, ya sen kızın giyimine ne bakıyorsun? Bu belli bu. Bu İslam düşmanı birisi. Çıplak bir şekilde çıkmış, beni kötülüyor. Allah'ın peygamberinin sözlerini naklediyorum diyor, beni yalanlıyor. Çıplak kızı da görünce orada gevşiyor, yavşıyor. Bu doğru söylüyordur diyor. Bana da o kızın videosunu atıyor. Keşke silmeseydim, bulsaydım o videoları da yayınlasaydım. Kaldırmışlar, bütün videoları kaldırmışlar, bulamıyorum. Onlar saldırdı, Adnancılar darmadağın oldular. Sahte, sahte bir tarikat vardı. Üveys tarikatı biliyorsunuz. On binlerce insanı, Müslümanı kandırdılar. Kur'an ve sünnete gerek yoktur, zaman marifet zamanıdır dediler. Keramet zamanıdır dediler. Zaman Kur'an ve sünnet zamanı değildir dediler. Bize saldırdılar, bize kafir dediler, müşrik dediler. On binlerce insan kurtuldu elhamdülillah. Bize kim saldırıyorsa darmadağın oluyor. Bir tane adam var reformist, Mustafa İslamoğlu. Mustafa be, rica ediyorum be. Bana bir saldır. Lütfen bir şey deneyeceğim. Bana bir saldır. Bir sen kaldın, sen de saldır. Senin de sonunu görelim. Allah'ın peygamberini yalanlayanların tamamının sonu rezalettir. Bunu da göreceksiniz. Bakın Muhammed Aleyhisselam'ın ne kadar hadisi varsa reddediyor. Aklıma uymayanların hepsini kabul etmem diyor. Sahabileri yalancılıkla, yumurtacılıkla suçluyor. Yumurta çıkartmışlar diyor. Yumurtacı bunlar diyor. Sahabiler Ebu Hureyre hakkında yumurtacı dedi ya. Ya uydurmuş, yumurtlamış, hadis yumurtlamış dedi. Hutbede.
Bir evladı en iyi babası tanır. En büyük reddiyi kim yaptı? Öz alim olan babası yaptı. Daha dünyada rezil etti oğlunu. Kendi oğlunu rezil etti. İnsan kendi oğlunu rezil etmek ister mi ya? Ama Allah'ın dinini tahrif edersen baba da gerçek bir babaysa rezil eder. İbn Abdülvehhab'a bakın. Vehhabiliğin kurucusu. İngiliz hizmetkarı Abdülvehhab. Kim yaptı ilk reddiyeyi? Babası yaptı. Edip Yüksel'e bakın, Amerika'daki sahte peygamber. İlk reddiyeyi kim yaptı buna? Babası yaptı. Allah ondan razı olsun. Kendi evladını deşifre etti. Benim oğlum İslam'dan ayrılmıştır. Sakın ola kimse bunun peşine gitmesin. Cehenneme gider. Mustafa İslamoğlu. Kim yaptı ilk reddiyeyi? Babası yaptı. Allah ona rahmet etsin. Bu çok çok zor bir karardır. Aileni karşına alıyorsun. Kendi kanını karşına alıyorsun. Ama İslam ailenden üstündür. Biz Nuh Aleyhisselam'ın hakkında inen ayetleri okurken hikaye okumuyoruz kardeşler. Oğlumu geride bırakma Allah'ım dedi. Sen bana söz verdin. Oğlumu geride bırakmayacaktın. Oğlum ne dedi? Ben senin gemine binmem. Allah ne buyurdu Nuh Aleyhisselam'a? O senin oğlun değil ki. Bizi inkar ettiği anda o senin evlatlığın olmaktan çıktı artık. Mürted oldu. Mürted artık senin oğlun değildir dedi. Şimdi yönünü çevir. Sakın geriye bakma. Allah peygamberi Nuh Aleyhisselam'ı ikaz ediyor. İslam oğlundan da, karından da, anandan da, babandan da üstündür. Bu büyük namustur. Büyük namusunu korumayacağında neyi koruyacaksın Müslüman? Allah Teala ayaklarımızı şu ana caddeden, on dört asırlık İslam'dan karınca kadar kayırmasın. Amin. Amin.